Dijitalleşmenin seni korkutan ya da memnun eden yanları var mı?
Ya memnun eden eğlence amaçlı bence çok memnun kalıyoruz ama hani dediğiniz gibi yanlış haberler falan herkesi kötü etkileyebiliyor.
Peki sana şunu da sorayım. Gençlerin kütüphanelere ilgisi nasıl?
Bizim yüksek bu sene özellikle sınav senemiz olduğu için. Yani mesela ben dün gitmeye çalıştım, doluydu, giremedim. Yani ben yüksek olduğunu düşünüyorum şu anda.
Aşırıda bir doluluk var.
Evet var.
Peki sosyal medya ve mecraları gençleri nasıl etkiliyor?
Bilmiyorum yani iyi etkileyen de vardır illa ama genellikle kötü etkiliyor bence.
Mesela kötüden kastın ne? Bir bağımlılığa mı dönüştü? Ne oldu?
Yani bağımlılıktan çok dediğiniz gibi işte ne bileyim yanlış haberler falan yanlış etkiliyor bence. Genelde bir de insanlar böyle çok birbirlerini takip ediyorlar. Koyun gibi. Öyle.
Bir sürü psikolojisi var.
Aynen sürü psikolojisi var.
Gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl sence? İlgililer mi?
Yani değişir. Kişiden kişiye göre çok değişir. Benim mesela çok yoktur ama çok ilgisi olan arkadaşım da var yani.